Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor çekeceğim. Arkadaşlar uzun zamandır Minecraft'ta Survivor çekmiyordum. O yüzden ben dedim ki biraz Minecraft oynayayım Survivor. Arkadaşlar Minecraft'ta parkur videoları gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada hala Roblox videolarımız gelecek. Allah şunu kır, şunu kır. Neyse hemen şunu kıralım. Hemen bakalım. Oo çok iyi. Bunlar o vallahi beleşten aldık. Hiç toplamadık ama toplamamız gerekiyor tabii ki. Bunlar da sadece kalamayız. Bu arada arkadaşlar bunlar güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bu başka sürümünü indirdim. Bu çok güzel bir sürüm. Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Böyle okumuştum ben ya. Altta yazısı yazıyordu. Onları okumuştum yani. Baktım ama çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Ben baktım kenarda. Baktım işte. Tamam neyse hemen başlayalım. O ne lan? Oo bu ne? Arkadaşlar bu ne? Korkuyorum. Korktum bak şimdi. Böyle girek mi? Girek mi? Karar veremedim bak şimdi. Arkadaşlar gireyim mi? Korkuyorum. Ölür müyüm acaba? Şeyler... Allah düşeceğim. Şunları bırakayım buraya. Arkadaşlar bunları şöyle bırakayım şuraya. Ölürsem burada ölmesin yani. Ama eşyalarım gitmesin yani. Yani bunları bulmak zor yani. Değil de. Hadi bir bismillah. Aa bu ne? Aa değiliz. Aa! Su! Su yok mu? Su! Su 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 su. Lan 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 lan. Kazıklandım ya. Lan. Sesi geliyor. Arkadaşlar. Bu ne lan, kazıklandım duramadım ya. Lan. Allah'tan ki bırakmışım da. Şimdi bunlar ne lan? Aman. Geri gidiyor. Korkuyorum. Al şimdi meşaleleri al. Meşale nerede bu? Çekelim bakalım, bundan oynayalım. Evet. Allah'ım korkuyor. Bu ne lan? Allah senin belanı vermesin. Pis.
Pislik ödümü yardın. Allah belanı versin senin. Küfür ediyorum ama arkadaşlar, pardon yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Lanetlendim mi? Canını mı? Allah'ım korkuyorum. Allah'ım korkuyorum. Lanet olsun böyle şeye. Neye girdim lan ben? Ne oluyor lan? Oyunum kastı. Burada bir şey var. Aa. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Aa, ne oluyor? Su canavarı. Uf, arkadaşlar gidiyorum. Düğmeleri çok iyi. Ne oluyor? Ay. Allah belanı versin. Ödümü yardın. Ağzına tövbe tövbe. Ay yürü git yürü git. Patla. Allah belanı versin. Arkadaş. Ne oluyor lan? Herobrine mi geliyor? Aa! Lan! Lanetlendim galiba. Aa, kaçın kaçın kaçın. Meşalesini de başlatırım. Kır lan şunları. Bari bunu meşale yapayım bari. De gireyim oraya. Allah'ım korkuyorum, inşallah Herobrine değildir. Arkadaşlar çok korkuyorum. Herobrine değildir inşallah. Allah'ım çok korkuyorum bundan. Aa, çok korkuyorum. Onu niye kırıyorum lan? Lan. Arkadaşlar ben bu serinin devamını getirmeye korkuyorum. Ay ben korkuyorum yani arkadaşlar. İlk bölümden böyle ben tırsacağım. Abo. Ya keşke birisine gitti davet etseydim arkadaşlar ya. Lan çok korkuyorum arkadaşlar. Mağaradan çok tuhaf tuhaf sesler geliyor arkadaşlar. Eski Minecraft'la normal Minecraft'ta böyle sesler yoktu. Lanetlendim mi ne ya? Arkadaşlar cidden yemin ederim mod bile açmadı. Ses geliyor ya, mağaradan ses geliyor.
Ödüm koptu. Lan göremiyorum ya. Arkadaşlar ama gerçekten çok pis tırstım. Ama gene de ben bu mod, ay mod ne lan? Ciddiyim, yemin ederim ki modu açmadım. Ve ben mağaraya girmeye korkuyorum. Bu arada arkadaşlar duygularımız var. Duygularımızı seçemedim, ben daha almadım. Almadım yani. Korkuyorum, ben girmeye korkuyorum. Ben gideceğim, biraz odun toplayacağım. Buraya geri geleceğim. Buraya işaret bırakmam lazım. İşaret bırakmama gerek yok zaten. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Anlamadım ya. Yeni bloklar gelmiş. Bakın bir dakika, bu değil. Ne oluyor lan? Bak şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Yeni blok. Aa mı? Lan sandık mıydı lan o? Oo arkadaşlar. Yes be. Büyülü kılıcımız oldu. Bedavadan beleşe aldık. Aşağıdan ses geldi. Patlama sesi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bölümü bırakıyorum. Arkadaşlar bunun bölümünün sonuna geliyoruz galiba. Lan korkuyorum. Bir dakika, her zaman gündüz yapacağım arkadaşlar. Hiç sabah olmasını istemiyorum. Korkuyorum. Korkuyorum çünkü geceleri çok korkuyorum. Server burada ama arkadaşlar çok pis tırsıyorum arkadaşlar. <clears throat> Allah'ım ne olur başıma bir şey gelmesin. Lan oyun. Aa, nerede bu? Tamam. Allah'ım korkuyorum. Lan lan lan. Arkadaşlar çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Lan. Boş. Lan. Hemen şunu da giyelim. Of çok güzel yakıştı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Karakterime efsane yakıştı. Artık boku sıçtık yani. Yani sıçtık yani. Musallat oldu. Ama ne? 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 Çok garip şey ya. Ama oradan bir şey çıkmasın. Yani mağaradan ses gelirse vallahi ben boku yerim ha. Var ya arkadaşlar. Şu an acayip çok pis koku korkuyor. Evet biliyoruz. Ay lan giremiyorum. Allah. Ne oluyor lan? Allah'tan bir yere girdik lan. Lan bunda eskiden bir şey yoktu. Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyor oraya. O bir şey lanet oldu bana. Bir şey lanet musallat oldu. Musallat oldu lan. Musallat oldu ya. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyor oraya. Korkuyor oraya. Korkuyor oraya. Korkuyor oraya.
Evet hemen. Allah, bir dakika, orada bir şey alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet tamam. Bu bayağı bir uzun Arkadaşlar çok korkuyorum. Bak. Korkuyor oraya. Ben inelim aşağı. Bir şeyler çalak. Oo evet altın. Altın kemik tozu. Alalım. Oo, yes, yes. Kemik lazım bize arkadaşlar. Kemik tozu yapacağız. Tarlamızı yapacağız. Evimizi yapacağız. Evet neyse. Bunlar ne? Barut mu? Barut bize ne yarayacak? Bunlar... Oo, oo zengin oldum. Elmas, zümrüt. Arkadaşlar. Lan bak lanet gelmesin, ben korkuyorum. Lan kemik tozu çıktı sadece. Lan kemik tozu çıktı sadece. Bu arkadaşlar 5 dakikamda bekleyelim siz, bir dakika bir şey yapacağım da. Arkadaşlar bir yere kadar gidip geldim. Arkadaşlar az önce önüme tavşan düştü. Öldü lan. Nereden düştü? Evet tamam. Ben şöyle karakterim de çok güzel. Çok korkuyorum arkadaşlar. Hepsini topladık. Zengin olduk arkadaşlar. Bir yandan zengin olduk, bir yandan da lanetlendik. Bir yandan çok pis tırsıyorum. Bir yandan da oraya gitmek istiyorum o maden. Eyvah kaybettim galiba. Arkadaşlar çok korkuyorum ama. Ya nereye kaydım ben? O neredeydi ya? İlk doğduğum yer. Ha burada. Uf, gitmeye korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gitmeye korkuyorum şu an. Evet tamam neyse gideceğim. Gideceğim. Hiç korkusuzca gideceğim. Evet inşallah ölmem amin. Envanteri kuruyu açtım. Evet açtım evet. Evet videonun başına açmıştım arkadaşlar. Lan öleceksin öleceksin oradan. Git git geri zekalı. <laughs> Arkadaşlar neyse ben küfür etmeye devam ediyorum galiba. Korkuyorum. Korkuyor oraya. Karnım da acıktı be. Elmaslarımız. Oh oh oh. Tamam neyse hemen geçelim buraya. Ah. Canım yanmış gibi oldu.
Hemen şöyle şöyle hiç şeye bakmadan bir tane alalım. Ne yapacaktık? Evet, şunu da yapacaktık. Hepsini harca gitsin. 32 tane, evet iyi. Allah'ım korkuyorum. Korku korku gidiyorum şu an arkadaşlar. Koy lan. What? Lan. Diye bir anladık da. Lan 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 yanlışlıkla koydum. Oğlum boşver, hemen kıralım şunlardan. 3 tane bir şey kazma yapalım. Demirleri hepsini toplayalım arkadaşlar, değil mi? Sonuçta bu server. Nerede? Elmas kazma mı yapsam? Hayır hayır. Aa bir tane çıktı. Ne yapalım bakalım. Kömür fazla istemiyorum. Oha alayım ben bari. Ama boşu boşuna ben topladım ya. Lanet olsun senin gibi oyuna. Şimdi küfür. Ya Allah belanı versin mağara gibi seni. Zorla küfür, zorla küfür. Neyse bu Herobrine tapınağına mı geldik lan? Yerine mi kazdım acaba? Hayır ben böyle şansım arkadaşlar. Tam video çekeyim derken pardon. Lan! Arkadaşlar. Bir dakika, bir şey patladı. Arkadaşlar korkuyorum. Korkuyorum. Girdiğim lanet olsun. Allah sesi geliyor. Korkuyorum. Bismillah. Öcü abi. Selamünaleyküm. Ha, hiçbir şey yok ya. Lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oyuna girdiğime pişman ettiriyorlar ha arkadaşlar. Ben size bu sürümü söyleyeyim. Söyleyeceğim. 57 nokta 57 nokta 58 mi 57 mi? Neydi? Neyse, yaratıkları kapatacağım galiba. Lan. Lan lan. Ben çözmek istiyorum, seni bozacağım. Bir şey yok mu lan? Hiçbir bok yok. Bok yok, hiçbir bok yok. Allah. Aa, Allah Allah ya, Allah Allah, ne oluyor? Lan bug'a girdim lan lan. Oha oha oha. Kendi kendine kırıldı. Allah Allah, çok az kalsın. Geç hadi. Ne kırayım ben şunu. Bir şey yokmuş. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Gerizekalı, ödümü yardın. Bunlar da gariplikler mi seziyorum ben? Ulan. Bekle değil mi? Abi bu sefer ses gelmedi. Arkadaşlar baya birazcık kasıyor. Bilmiyorum ki ne. Evet neyse. Şuraya bakalım hadi, koşa koşa giderek. Şuraya mı girsek acaba? Allah'ım inşallah burada da lanet yoktur. Oraya girmek istemiyorum, orada bir şey var. Yemin ederim arkadaşlar yemin ederim orada bir şey kıpırdadı. Kumdan kafama düşer. Bunlar hiçbir şey yokmuş lan. Evet neyse. Ana burada bir şey varmış. Aa, çok yavaş koşuyorum. Çok güzel.
Bıcı bıcı. Bu ne lan? Bu da su canavarı olacak değil ya. Ben bu olayı çözemedim ya. Burada birisi mi öldürüldü acaba? Ben bir şey çözemedim. Şuna ben gittim değil mi? Oh. Buraya ben gitmişimdir. Gittim. Bak, karşı tarafta mı? Nerede bu Allah Allah? Tapınak mı var burada? Anlamadım. Ah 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 ah. Aa. Lan lan. Aa. Lan ölüyorum lan. Yanlışlıkla şeye basıyorum ya. Arkadaşlar inşallah kötü bir şeyin musallatına olmamışızdır. Ne yapacağız? Çok korkuyorum. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümün sonuna geliyorum arkadaşlar. Ev yapmadık. Tabii ki de ben burada bir keşife çıktım arkadaşlar. Bunu öğreneceğiz. Bir dahaki bölümde bunu öğrenmeye çalışacağız. Hemen arkadaşlar videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer 500 like gelirse bunun devamını sizlere getireceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.